Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Totally Accurate Battle Simulator ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, daha önceden aynı yapımcının farklı bir oyununu oynamıştım. Yorumlarda yazmışsınız. İyi ki de söylemişsiniz. Gayet güzel bir oyun. <laughs> Nasıl olduğunu bilmeyenler için göstereyim. New Game diyorum. Ee, şimdi birinci seviyede, ben bu birinci seviyeye yalnız az önce baktım geçemedim. Bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Seviye seviye ilerliyor diye düşünüyorum. Karşıda bir düşmanlar var. Tabii düşmanları baştan bize göstermiyor. Onların karşısına da biz ee, bir şeyler atıyoruz. Şimdi seksen puanımız var. elli tane unit koyabiliyoruz. Şöyle baştan şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Hmm. Şundan bir tane alalım. Bir tane de şuraya okçu koyalım. Mesela. Başlat bakalım ne olacak. Evet, savaşa yaklaşalım görelim. Okçu tek başına hiçbir şey yapamıyor. Zannediyorum dayağı yiyeceğiz. Bunlara kalabalık dalmak lazım. Hadi ucu ucuna alacağım lan. Al on dokla. <laughs> Bir okçu kazandı lan. Bir okçu savaş değiştirir arkadaş. Savaş kazandırır. Şimdi ikinci savaş. sekiz yüz birlik koyacağız. Hemen balista güzeldir. Şöyle bir balista koyalım. Ardından ee, arkasına şu o şeyleri sevdim ben. Yalnız ortaya koymak lazım. Ortaya koyalım. Bir. Şöyle aralıklı koyalım. Çünkü bunun atış hizası ortadan olacaktır. Ve e, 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 yirmi puanımız kaldı. Hadi siz de Archer mı koysak ya, bilemedim. İşte en kötü şey kararsızlık zaten. Farmer koydum ya. İki tane de farmer attım buraya. Hadi bakalım başlayın. Kim çıkacak? Oha! Oha! Kalabalık gelseydiniz. Oo, arkadaki atıyor. Oha, okçular kaldı lan. Yenileceğiz. Lan okçulara niye çektin? Benim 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 birliklerim lan o. Koy, atamayacaksın işte. At onu. Ha! Son kalmıştı be. Ulan benim birlikleri bile indirdi bu ya. Hazır mısınız gençler? Vallahi karışık bir ordu oldu. Oha oha oha, bunlar bunlar arkadan geliyor lan. Dönün arkanıza. Vallahi Archer çok kötüymüş ya. Neyse alacağız galiba da. Yay! Hadi çocuklar, son atışlar, hadi alırsınız. Ulan Archer bir tane adam vur lan, yetmiş puan verdik sana. Ve evet. İkinci turda geçtik. Üçüncü turda ne gelecek acaba? yetmiş, üç yüz puanımız var. Öne dizeceğim şu gençleri. Saldırsınlar aralıklı aralıklı.
Şöyle direkt. Hazır mıyız? Ardından şöyle şu tarafa okçuları dizeceğim. Şu tarafa da okçuları dizeyim. Şöyle bu sefer yakın olsun. Abi bir şey kalmadı. Seni de şöyle koyalım. Başlat bakalım. Aha, boksörler geliyor. Oklayın, oklayın. Başlayın oklamaya oğlum. Dövüş... Oha, nereye atıyorsunuz lan? Aa, burada da okçular var. Lan adamın da okçuları var. Oğlum alacaklar. Dövmeyin çocuklarımı. Yeah! Az okçum kaldı ya. Az okçum kaldı ya. Bir tane boksör aldı. Eh. Neyse öğrendik. Okçular öbür tarafta kaldı ya. Eh be. Hadi be. Hadi be. Onlar hedefken vurun şunları. Oğlum siz niye atamıyorsunuz ok? Herifler daha iyi ok atıyor. Hadi. Hadi. Hadi son üç. Son üç. Güzel, hadi aldık, son kişi kaldı. Lan vurun şunu, vurun lan. Tek kişi kaldı lan. Budur. <laughs> Bayağı gazım ha. <laughs> Güzeldi. Benim okçular daha çıktı. Şimdi bin beş yüz puan var. Ya ben şu katapult mu alsam acaba ya? Katapultu deneyelim ya. elli puan elli puandır. Şimdi önden e, shield'ları gönderelim. Puanımız çok nasıl olsa. Şöyle şöyle yapalım. Dur lan sen gel buraya. Sen gel. Sen gel. Güzel. Şuraya şunları salalım mı? Şöyle mi yapalım? Güzel. Şuraya okçu istiyorum. Birlikler sağlı sollu. Dört tane buraya. Ardından ardından. Footman'ler ne ya? Bunları da denemedim hiç. Ayak adamlar. <laughs> Ayak işlerini yaptırıyoruz bunlara. Bir tane de archer atayım ya. Arkadan belki destek sağlar. Hadi başlasın. Oha, karşı taraf full şey çıktı. Kılıçlı. Ha, footman'miş onlar. Wow. Oklayın, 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 oklayın. Havaya çekmeyin. Oha. <laughs> Oğlum düzgün çek lan şunu. Neyse okçular alacak ya. Okçular alacak. Hadi arkadakiler oklayın şunları. Hadi oğlum. Tek tek kaldı. Hadi şunları oklayın lan, iki kişi kaldı. Lan oklayın şunları. Lan. Aa! <laughs> Ya yapma be oğlum. <laughs> Düzgün atamadı. Neyse. Karşı tarafı gördük. Kılıçlarla geliyor. Footmanler askerlermiş. Şöyle yapalım. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Hazır mıyız gençler? O zaman savaş başlasın. Ey! Oha, nereye ok atıyorsunuz lan? Oo. Yeah! <laughs> Ulan benim adamları öldürüyorum balista. Neyse oklarız onlara. Güm. Baksana benim adamları alıyor bu ya. Şaşkolos. Aldık vallahi. <laughs> Bu sefer rahat aldık. <laughs> Karşı birlikleri görmek çok önemli. Evet, şimdi iki bin beş yüz. Yine karşıya göreceğiz. Bakalım bu sefer şöyle şöyle yapmak istiyorum. Sağlı sollu koyayım. Ardından ne savaşı olsun. Şöyle dört tane archer koyayım ve ön tarafı dolduracağım ya. Şöyle doldurayım. Bu kadar mı kaldı? Ha ha. Şunları o zaman bir iki tane alalım, harcayamıyoruz. elli birlik olacak ya. yedi yüz otuza ne doldurayım ben? Ne koyayım? Şu neydi? Bilmiyorum da. iki yüz seksen dört parça. Archer olsun. Hazır mıyız gençler? Saldıralım. Oha. Oo, atlı varmış lan. Oha, dıgı dık dıgı dık nasıl koşuyor? Huu, dağıttı ortalığı. Oğlum atlımı aldınız lan. Oha. Oğlum uzun ya neyse. Aa, uzun yaylılar yakın atmıyor. Archer'lar. Güzel. Yok, yenileceğiz. Neyse gördük. At lan. At lan, bir atışta at. Güzel. Arkadaşını kurtardın ama sen kendini kurtaramayacaksın dostum. Aldılar. <laughs> Tiplere bak. Nasıl saldırıyorlar. Ulan. Neyse gördük. Ee, kalkanlı geliyor karşıdan. Kalkanlara karşı Archer'lar hiçbir şey yapamıyor. Sizi şöyle yapacağım. Savaş başlasın. Yalnız ben çok kalabalık değil miyim ya? Sadece atlı alsam aslında alırdı. Wow, nasıl dağıttı onları ha? <laughs> Oğlum oklayın lan, havalara oklamayın. Oha. Toplar da çok iyi ha. Bak bak nasıl alacak onları. Güm. Tek mi kaldın lan? Tek mi kaldın? Tek mi kaldın? Oklara dayanıyor. Aa, ıska geçti. Yandan alacaklar. <laughs> Güzel. Atlılar çok iyiymiş ya. Bundan sonra full atlı dal- dalsam mı acaba? Bakayım. Atlı neydi? Şuydu. Dur bakalım atlı dalalım. Şu bir, iki, üç, yüz elli kaldı. Ardından da şunları arkadan kalabalık etsinler. Hadi bakalım. Saldırın. Woo! <laughs> Daha indirin indirin indirin. Fena alıyorlar ha. Fena alıyorlar da bizim gençler kaldı. Bunlar biraz şaşkın. <laughs> Yo. Full kalkanlı geldik. Hadi bakalım. Oğlum siz kalabalıkmışsınız lan. Bir de yandan geliyorlar. Ne oluyor ya? Oğlum düzgün çek şunu. Güzel. Vallahi kazandık. Kim kaldı? Kim kaldı? Arkada biri daha kalmış. Nasıl kazandık anlamadım da. Biraz rakip sağda kaldı. Evet, son seviyemizi oynayalım. Bakalım buraya geçebilecek miyiz? Ben önde direkt bunlara harcanabilirleri koyuyorum. Çünkü daha düşman düşmanı göreceğiz. Neymiş ne değilmiş. Hatta şöyle bir şey yapayım. Düşmanı tanımak için. yirmi yedi otuz birlik şöyle yapalım. Ardından şöyle okçuları salalım. Ve ardından da fazla birlik koyamayacağız zaten. Şöyle şuralardan yapalım. yirmi puan kaldı. İki tane daha şöyle. Hazır mıyız? Karşı tarafı tanımak amaçlı. Oha. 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 Atlılara bak. <laughs> Atlar da komedi ha. Kafaları karıştı. Yalnız şunları alabilirsek süper olacak. Atın okçu kaldı şurada. Yok, alamayacağız. Alamayacağız. Şu iki tane bak uzaktan atıyor. Bizimkiler yakın. Lan dayanın oğlum. Neyse, iki tane şey var. Ee, balista var. Şurada archer'lar var. İyi, öğrendim öğrendim düşmanın taktiğini. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hazır mıyız gençler? Saldırın. Dağıtın şunları. Güzel. Güzel. Oh güzel. Süpersin. Oh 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 süpersin. Bak bu sefer karşı... Lan benim ekibi niye dağıtıyorsun? Oğlum şuradan geliyor lan. Bu geliyor lan. Bunu alın bak. Bu savaşın kaderini değiştirecek. Oha, atlı aldı. Süper. Tek mi kaldın? Çift mi kaldın? Güzel. Ve bir galibiyet daha mı geliyor? Aha, tek kaldı. Tek başına aldı. Aha, bu da, bunu da gitmedi. Bu da gitmedi. Ne oluyor? Oyun saçmaladı. Oğlum alın şunu. Şunu alın. Atlı alacak. Oha, iki atlı birden aldı. <laughs> Gayet güzel oyunmuş. Mutlaka bir bölüm daha çekiyor olurum arkadaşlar. Zaten ee, şey tarafı da var. Şöyle çıkalım. E, sandbox tarafı var. O tarafta da birkaç dövüş yaparız. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.